Amacı bu değil mi abi?
Bak oğlum.
Yardım et. Eren çabuk gel.
Ne oldu lan?
Oğlum burada bir şey var. Burada bir şey var oğlum, gelsene.
Ne var lan?
Tuttu benim ağzımı.
Ne tuttu oğlum?
Sanırım cansız manken oğlum.
Aa!
Bu ne? Yardım et.
Nasıl?
Eren sıkıyor daha çok, yardım etsin oğlum.
Oğlum nasıl?
Sen indir kolunu, beni değil, kolunu indir. Cansız manken bu.
Lan
İndir. Oğlum indirsene kolunu.
Lan gel geç şuraya.
Oğlum. <coughs> Bunda burada ne işi var?
Ben ne bileyim.
<coughs> Cansız manken bu. Baksana.
Aa.
Hareket etmiyor. Cansız manken niye geldi? <clears throat> Boğazım şey oldu oğlum. Yarım saattir bağırıyorum sana, gelsene kamerayı açıp.
İşim vardı.
<coughs> Dostlarım bir videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte cansız manken videosu çekeceğiz ve neden böyle bir video çektiğimiz hakkında hiçbir fikrim yok. Ben dışarı çöp atmaya giderken, çöpü atmaya giderken arkadaşlar bir anda cansız mankeni gördüm ve benim boğazımı tuttu. Eren de burada oturuyor. Edit yapıyor. Bitti mi? Onu da söyleyeyim sormuşken.
Bitti bitti kardeşim.
Bitirdim mi editi? <laughs> İyi.
Bitirdim. Tam birisi bağırdı da bölündü ya.
<laughs> İşte tam işte ben de çöpe atmaya gidiyordum arkadaşlar. Bir anda Eren manken beni tuttu ve Eren diye bağırdım, sonrasını görüyorsunuz zaten şu an. Sonrası olanlar bu. Boğazımı falan sıktı manyak ya. Şimdi ne yapıyor? Abi hala orada bekliyor bak manyak. Nasıl bir oğlum ben bayağıdır cansız manken videosu çekmiyorum. Dümdüz bekliyor bak. Ne yapacağız biz bununla?
Psikopat.
Ne yapalım biz bununla? Oğlum bu saldırmaya falan başladı. Boğazımı sıkıyor ya. Yakınına çok yaklaşamayız. Ne yapacağız biz bununla? Boğazım falan sıktı oğlum. <clears throat> Lan bunu nasıl göndereceğiz evden? Eve nasıl geldim bu arada hiçbir fikrim yok. Bir anda çöp atmaya giderken kapının oradaydı arkadaşlar. Kapıdan tuttu beni oraya kadar sürükledi. Yürüyebiliyor.
Aa.
Cansız manken yürüyebiliyor lan.
Ana gitti.
Gitmiş lan.
Nereye gitti ki?
Bilmiyorum ki. Mutfaktan ses geliyor. Ne?
Dur bakayım ben.
Aç bakayım. Lan orada.
Lan!
Lan. Oğlum burada ya lan. Ne yapacağız?
Abi bu abi hayır o
Lan oğlum orada da var.
lan!
Lan ne oluyor?
Abi nasıl?
Lan kaç tane var bunlardan? Oğlum burada da var. Ne oluyor bunlarda kaç tane var oğlum? Bir orada bir orada.
Abi gel.
Abi gitmiş lan.
Aha.
Oradaki gitmiş. Ya bu, burada gidiyor.
Aha bu da gitmiş.
Oğlum ne oluyor?
Sonunda be.
Bir dakika oğlum, ne sonunda iki tane var.
Lan az önce ne oldu?
Bir orada bir orada var.
İkiden fazla gördüm.
Oğlum kaç tane cansız manken var evde? Bir dakika. Ne yapacağız? Güvenlik kameralarını falan mı açsak? Oğlum.
Aha.
Oğlum kaç tane? Bunlardan evde kaç tane var? Ne yapacağız?
Bayağı var galiba.
Ne yapalım?
Abi korkuyorum.
Oğlum yanına gitsek cansız manken nasıl yürüyebiliyor? Nasıl tepki veriyor? Nasıl boğazımı sıkıyor oğlum? Yaklaşayım biraz. Ben ne yapayım oğlum?
Konuşabiliyor mu acaba?
Konuşabiliyor mu? Deneyelim.
Değil mi?
Konuşabiliyor musun? Hey! Hey! Sanırım
Evet hayır'a cevap verebilir mi? Bir işaretle.
konuşabiliyorsan evet de. Yani evet nasıl desin? Kolunu kaldırabiliyordu. Konuşabiliyorsan kolunu kaldır. Konuşamıyorsan kolunu kaldır.
Bence pek konuşası yok gibi.
Dediklerimi anlıyorsan kolunu kaldır. Oğlum ne konuşabiliyor, ne dediklerimi anlıyor, ne konuşamıyor. Neysin sen ya? Hareket edebiliyorsan kollarını kaldır. Oğlum bu ne? Evde birden fazla manken varsa kolunu kaldır.
<laughs> Evde manken varsa kolunu kaldır. He, ne oldu?
Gerçi ama az önce sordum ya ben ona, bizi anlayabiliyor musun diye. Anlıyorsan kolunu kaldırdın, kaldırmadı. Ne yapacağız?
Ters köşe yaptım ben.
Allah Allah.
İyi de anlamıyor zaten bizi, soru sormanın bir mantığı yok.
Ne yapacağız peki şimdi bunu? Alıp götüreyim ben bunu?
Nereye götüreceksin?
Kapıya atalım. Bu evde, bu salonda böyle dursun mu?
Abi satamaz mıyız?
Ya at gitsin, ne yapacağız cansız mankeni? Taşıyın götürelim biz bunu, he?
Tamam. Olur.
Bir anda alıp götürsem şöyle.
Çok mu? O kadar ağır mı lan?
Ağır lan, bayağı ağır lan. Oğlum gitmiyor. Ah!
Cansız mansız ama maşallah.
Çok ağır lan. Ah! Oğlum çok ağır bu ya. Gitmiyor oğlum. Yoruldum lan, vallahi yoruldum ya. Vay arkadaş gel. Kapıyı açsana. Ah! Kaldır kapıyı, kaldır.
Allah Allah.
Aç şey. Kapıyı aç.
Geç bakalım.
Git buradan. Ha. Attım.
Bay bay.
Kapatıyorum.
Görüşürüz. Cheers.
Ne oldu şimdi?
Aha.
Kapıyı mı çaldı, bana mı öyle geldi?
Ne oluyor lan?
Ne bileyim oğlum, birileri var evde. Hala burada. Ama sanki ah! Lan! Lan! Canı canı! Oğlum! Nasıl anlık hareket ediyor? Oğlum nasıl anlık hareket edebiliyor? Bana hareket edemiyordu az önce. Bu nasıl hareket ediyor lan? Bunu salona götürüp inceleyelim biraz.
Tamam.
Ah! Kaldırdım. Ah! Oğlum çok zor bunu taşımak ya. Oh! O bu cansız manken de bu kadar ağır değildi. Ah! Tamam yeter. Dur burada.
Oo.
Oh. Oğlum bunlar bayağı baksana hareket falan ediyor. Nereye döndürsem orada kalıyor cansız manken.
Portatif.
Allah Allah. <laughs> Ne yapacağız peki biz bununla? Ben ilk defa böyle hareket edebilen bir cansız manken görüyorum bak. <laughs>
Oh, tamam tamam tamam. İndir indir oğlum indir tamam.
Oğlum bu ne ya? Yeter şakası şeyi çıktı artık ama.
Kaşındın ama bu sefer kaşındın. Bu sefer kaşındın.
Çıktı ama artık şey ya. Ne yapacağım oğlum ben buna? Buna bir şey yapmamız lazım. Abi başlayacağım işte, boğazım sıkıp duruyor ya. Ben gidiyorum.
Abi ama sen de oynadın.
Hayır oynadım da cansız manken değil mi? Bunun amacı bu değil mi abi?
Lan oğlum.
Yardım et.
Lan in in.
Yardım et.
Oğlum bırak lan. Oğlum bırak demedim mi lan?
Ah! Oğlum Eren. Kalk lan kalk. Eren. Oğlum kalksana. Kalksana oğlum, ne yapıyorsun? Şşş Eren.
Lan oğlum.
Kamera niye yerde oğlum?
Aa, ne oldu?
En son cansız manken <clears throat> boğazımı sıktı. Sana ne oldu oğlum? Eren diye bağırıyordum ben kurtar beni diye.
Oğlum hatırlamıyorum. En son sana bir şey olmuştu.
Benim boğazımı sıktı sanki gene oyun oynarken sinirlendiğimi diye hatırlıyorum. Sonra ne oldu hatırlamıyorum.
Ben hiçbir şey hatırlamıyorum.
Sana ne oldu ben onu bilmiyorum.
Bembeyaz. Hafızam bembeyaz.
Nereye gitti peki o şimdi? Cansız manken değil mi o? Benim şu an kafa gitti.
Nerede?
Dışarı bakalım ya. Evin içinde değildir artık. İkimiz de bayıldık çünkü.
Dışarı nereye bakacağız oğlum? Dışarıdaysa sıkıntı yok, evde değilse. Abi boğazlarım acıyor ya.
Dışarıdaysa da sıkıntı var.
Vallahi bak gel, sıktı boynumu, sıktı boynum acıyor.
Kapının önünde mi değil mi diye bir bakalım da.
Bence biz basıp gidelim artık, çıkalım dışarıya.
İyi çıkalım o zaman.
Ha, bitti değil mi işin, videoyu falan yükledim.
Bitti bitti.
Tamam, yapacak bir şeyimiz yok. Alacağımız bir şey var mı? Anahtarı al abi. Ondan sonra basıp gidelim.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Ha, videoyu bitirelim. Dostlarım umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha çok bu şekilde cansız manken videosu istiyorsanız mutlaka videoyu beğenin. Şu an ne olduğunu hatırlamıyorum ve kusura bakmayın onun için. Buradan kanalıma abone olun. 3 tane farklı video çıktı. Tepki video, Minecraft video ve farklı video. İzlemeyi unutmayın. Görüşürüz.
Hadi gidelim ya. Abi yeter ama ya.
Eren, Eren, Eren çık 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 kaç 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 kaç.